Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere tamamen yatırımsız, sadece fotoğraf beğenerek para kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Yepp arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım, ben bu siteyi zaten daha öncesinde de tanıtmıştım ve şu anda yüz dolardan fazla bir kazanç elde ettik. O yüzden sizlere tekrardan tanıtmak istedim. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane e-posta adresi ve bir tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Yani bu siteyi e, Instagram veya TikTok'a benzetebilirsiniz. Burada farklı farklı komik videolar ve benzeri fotoğraflar var. Ve her fotoğraf başına da, yani her fotoğrafı kaydırdığınızda sizlere beş centlik bir kazanç sunuyor. Ve minimum çekim tutarı da on dolar dostlarım. Yani on dolar olduğu zaman da anında çekme hakkına sahipsiniz. Ve hiçbir şekilde de sizden para kesintisi almıyorlar. Ve dediğim gibi hiçbir şekilde zaten yatırım yapmanıza gerek yok. Hem komik video izleyeceksiniz hem de dediğim gibi para kazanacaksınız. Onun için de buradan sol üstteki benim kısmına tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi burada mesela ben şu anda altı nokta altmış dört dolarlık bir kazanç elde etmişim. <laughs> Ve şu anda on dolar olduğu zaman da anında çekme hakkına sahip olacağım. Buradan da withdraw kısmına bastığımız zaman yani elde etmiş olduğumuz kazançları burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz sizlere ödeme kanıtlarını detaylı bir şekilde göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi yirmi altı dolar, on iki dolar, on dolar, on beş dolar, on dolar, on altı dolar, on dolar ve on bir dolar olmak üzere. Yani toplamda yirmi altı, otuz sekiz, kırk sekiz, sonrasında altmış üç, yetmiş üç, yetmiş dokuz, doksan dokuz. Yani dostlarım yüz on dolarlık bir çekim yapmışız ve dediğim gibi anında da hesabımıza aktarıldı. Yani o yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Yatırımsız bir şekilde eğer kazanç elde etmek istiyorsanız, yani hem dediğim gibi zaten komik video izleyeceksiniz, hem de yani Instagram'da dolaşmak yerine bu sitede dolaşabilirsiniz. Hem de burada para kazanacaksınız. Sonrasında Invite Friends kısmına bastığınız zaman da zaten sizlerin burada referans bağlantınız çıkacak. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de komisyon elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Yani zaten başka da yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Dediğim gibi sadece fotoğrafları geçeceksiniz ve para kazanacaksınız.
Ondan sonrasında buradan ayarlar kısmına bastığınız zaman da yani eğer müşteri hizmetleriyle irtibata geçmek isterseniz buradan detaylı bir şekilde geçebilirsiniz. Ve paralar da dostlarım üç gün içerisinde hesabınıza ulaşıyor. Yani diyelim mesela bugün çekim talebinde bulundunuz. Pazartesi günü hesabınıza aktarılmış olacak. O şekilde de çekim yapabiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.